Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iPhone'dan istediğiniz müziği nasıl zil sesi yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için herhangi bir bilgisayara gerek yok. Direkt cep telefonumuzdan yapıyoruz bunu. Öncelikle müziği bulalım arkadaşlar. Safari'yi açıyoruz arkadaşlar ya da siz herhangi bir web tarayıcıyı açabilirsiniz. Buraya N C S M P üç yazıyoruz. N C S No Copyright Sound demek, yani telif hakkı olmayan müzik demek arkadaşlar. Şuraya bir basalım bakalım neymiş burada. Evet, burada gördüğünüz gibi bazı şarkılar geldi. Mesela basalım şuna. Tamam, bunu yükleyelim mesela arkadaşlar. Üstüne basıyoruz bir kere. İndir diyor. İndire basıyoruz. Şu sağ üst köşede gördüğünüz gibi indirdi. Basalım buna. Şarkımızı indirdi arkadaşlar. Şimdi burayı kapıyoruz. Bize zil sesini yapmak için bir de GarageBand lazım. GarageBand e, Apple'ın kendi uygulaması, ücretsiz, normalde iPhone'ların içinde oluyor. Ama eğer yoksa sizde de Apple Store'a giriyorsunuz. Sağ alt köşede ara butonu var. Ona basıyoruz. Buraya GarageBand yazıyoruz. Gördüğünüz gibi gitar resmi var. Bunu yüklüyorsunuz. Programı olan arkadaşlar da programı açsın. Programı açtık arkadaşlar. Programda şimdi burada değişik müzik aletleri var. Biz ee, sağa doğru kaydedelim. Ses kaydediciye geliyoruz. Ses kaydediciye basıyoruz arkadaşlar bir kere. Burada bizi böyle bir ekran karşılıyor. Tamam'a tıklıyoruz. Şu üst köşedeki metronom işaretini kapayalım arkadaşlar. Bizi rahatsız etmesin. Şurada gördüğünüz çizgili olan yere basıyoruz. Şuradaki daire şekline basıyoruz arkadaşlar. Burada dosyalara bastığımız zaman indirdiğimiz, deminki indirdiğimiz parçayı görüyoruz arkadaşlar. iPhone'unuzu daha önceden indirdiğiniz müzikler varsa buradaki müzik bölümüne basıyorsunuz. Burada parçalara bastığınız zaman buradan istediğinizde seçebilirsiniz arkadaşlar. Yani internetten aramanıza illaki gerek yok. Biz tabii internetten yüklediğimiz şarkıyı yapacağız şimdi. Tekrar dosyalara basıyoruz. Şarkının üstüne basılı tutuyoruz parmağımızla ve gelip buraya bırakıyoruz. Arkadaşlar şarkının hangi bölümünü istiyorsanız buradan seçebiliriz. Şuradan parmağımızı şu sarı işaretli yerlerden başlıyor. Şu sarı işaretle bitiyor arkadaşlar. En fazla otuz saniyelik zil sesi yapabiliyoruz burada. Mesela buradan başlayalım, neymiş?
Tamam, bu şekilde olsun. Şu sağ tarafta küçük artı işaretine basıyoruz. Burada sekiz ölçü diyor. Biz bunu otuz ölçüye çıkartıyoruz arkadaşlar. otuz saniyelik olacak diye. Bittiye basıyoruz. Şunu da başa doğru çekelim. Yalnız bu otuz saniye olmadı. Bu beş saniyelik oldu. Şöyle şu şekilde sonuna doğru çekelim bunu. Şu an tamamdır. Şimdi üst taraftaki ok tuşuna basıyoruz. Parçalarıma basıyoruz. Parçamız burada arkadaşlar. Hatta ismini değiştirebiliriz. Kanal özel diyelim buraya. Arkadaşlar tekrar üstüne basılı tutuyoruz. Aşağı doğru geliyoruz. Paylaşa basıyoruz. Buradan zil sesini işaretliyoruz arkadaşlar. Bize zil sesinin otuz saniye olacağı uyarısını veriyor. Sürdüre basıyoruz. Tamam, her şey tamam. Dışa aktara basıyoruz buradan. Zil sesimiz dışarı aktarıldı. Tamama tıklıyoruz ve buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Ayarlarda aşağıda ses ve dokunuş var. Buraya tıklıyoruz. Burada zil sesi var. Zil sesine basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi kanal özel zil sesimiz hazır. Ve buna basalım bir kere bakalım. Tamamdır. Zil sesimiz hazır arkadaşlar. Ayrıca eğer isterseniz S M S tonu olarak da bu sesi buradan ayarlayabilirsiniz. Eğer bu video size faydalı olduysa videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.